Benim haberim yok hiçbir şeyden. Bu şeyler bağlantılı mı acaba?
Allah Allah.
Hani o.
İşte onu anlamadım ki orada oldu burada oldu. Bir de hep kısa kısa çözüm.
Evet. Bir orada bir burada olan bir olayın peşinden gideceğiz bugün. Şehir içinde başlayıp şehir dışına çıkan olayda bakalım neler olmuş. İlk durağımız çekici işinin yakınları. Polislerimiz bizden önce olay yerine varıyor ve bizleri kendilerine has bir şekilde karşılıyor.
Geç kaldın.
Araba bu kadar gidiyor, ne yapayım?
Ha, adamları hapse gönderdik bile.
Harbi mi ya?
Ya yok ya, biz bir göremedik bir şey.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Bölgeyi inceleyen polis ekipleri civardaki vatandaşlara bir şey görüp görmediklerini soruyor. Detaylı bir incelemenin ardından olay yerinden ayrılan polis ekipleri olacaklardan habersiz devriyelerine kaldıkları yerden devam ediyor.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak.
Sandy Shores civarlarından gelen ihbar üzerine tekrardan yola koyuluyoruz. Olay yerine vardığımızda ise hemen hemen aynı bir manzarayla karşılaşıyoruz. Tabi farklı bir unsuru da atlamamakta fayda var. Olay yerini inceleyen polis ekiplerinin yanı sıra yaralı bir vatandaşla ilgilenen bir memuru görüyoruz. Yaralı kişiye ilk müdahaleyi yapan memur kişiyi hastaneye yetiştirmek adına zamanla yarışıyor. Bölge didik didik arandıktan sonra yola koyulan polis ekiplerinin ilk durağı ise şehir hastanesi oluyor. Yaralı vatandaş tedavi ediliyor ve polis eşliğinde dışarı çıkarılıyor. Sonrasında ise yaralı vatandaş olayın detaylarına inmek adına polis departmanına götürülüyor. Verilmek istenen mesaj ne? Yoksa bu bir hesaplaşma mı? Konuyla ilgili bilgi edinmeye devam ediyor olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Bu nasıl şaka ya?